Selamun aleyküm. Ben Egehan. Beşiktaşlı masum çocuk. Bugün sizlerle Minnesota Minnesota ya işte şu alttaki gördüğünüz oyunu oynayacağız. Bu video tam tamına yirmi beş dakika sürecektir bir bilginize. Normalde bu saatlerde edit gelecekti ama üşendim. Doğrusunu söylemek gerekirse üşendim. O yüzden bu videoyu çekiyoruz. Ee, nereden atılıyordu lan? Kariyerim. Her tadımda topu aldım. Ama bu büyülü Genoa tadımından. Abu Batar'ın ninesi herhalde büyü yapıyor. Genoa'da acayip kötüyüm. Lig bitti. Ligi dördüncü falan bitirdik. Artık tat, artık tek İtalya kupası kaldı. Onun da son on altıdayız. Şu anda taşırdı sanırım. O tamam. Aldı topu. Şimdi kendi oyuncumuza bir atalım. Git oğlum. Gidemedim. Şimdi pas verelim. Tekrar at. Tamam, muz art, muz orta açacağız. Ha, orta açacağız. Ben Türkçe konuşamıyorum. Muz orta açacağız. Ana, muz orta açacağız. Muz ortayı kes. Bak şimdi. Plaseyi görün. Görmeyin. Şimdi tekrar topu aldı. Bizim bizim çocuğu gördü. Ortasını açtı. Bizim golümüzü çaldı. Senin ana çebe. Bu videoda asla küfür bulunmamaktadır. Mesela sese gelin çocuğu küfür edebilir. Ama bu ama asla burada bir ana, tövbe tövbe. Burada asla küfür geçmez. Tabii. Bu arada yeni maça girdik. Yeni maç demişim oğlum, yeni pozisyon. Aradan şöyle at. Tutamazsa tamam, sorun yok. Tamam, zaten maç maçı maçı kazandık beyler. Oyun bu arada oyunu çok oynayan yok ama ben seviyorum yine de. Oyun güzel.
Okuldan önce haydi A yüz bire.
Reklam.
Not yüz.
Reklam yok lan burada. İnterneti tapa. İnterneti tam tapadı. İnşallah A yüz biri gör. İnşallah telif yemem ya. A yüz biri gördü diye. Bakın şimdi arkadaşlar. Antrenmandayız. Bu arada ben acayip iyi frikik çekerim söylemesi. <laughs> Oo bak işte Sergen Yalçın. Sergen Yalçın görse benim Denizli'ye attığım golden daha iyi yer der. Çok güzel bir tane gol. Dire- direkt senin açada. Bu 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 kanalda asla küfür geçmeyeceğini ben size söyledim. Şöyle abanırsak. On ya ikidir ikidir direkt var. Arkadaşlar büyü mü yapıyorsunuz? Siz Abubakar'ın ninesi misiniz? Doğruyu söyleyin. Lan oğlum bu ne?
A yüz birde haftanın yıldızları.
Ya A yüz bir bir, bir beni sal be. Ne A yüz birmiş ya. Şimdi Juventus'a karşıyız. Bizimkisi alıyor, sanki bir şey yapacak. Yapıyor sanırım. Atamadı. Bu arada asla benim suçum değil. Büyük yani bende para olmadığı için kaybedeceğiz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Annenizin babanızın elinden öperim. Hadi görüşürüz.